Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bursin'den gelen muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Kırmızılar giymiş olan Kerem Bursin ve Hande Erçel'in birbirinden güzel görüntüleri yer almakta. Evet arkadaşlar, dizi çiftimizden çok güzel, esrarengiz, rengarenk görüntülerimiz yer almakta. Güzel çiftimiz oldukça muhteşem görüntülerini paylaşmış. Kırmızılar giymişler, oldukça güzel, çok neşeli görüntüleri ortaya çıkmıştır. Herkesin çok sevdiği, çok beğendiği Hanker çiftinin birbirinden neşeli, eğlenceli, sürpriz dolu ve aşk dolu görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Hanker çifti her zamanki gibi birbirine çok yakışıyor. Karakteri bakımından, görüntü bakımından birbirini tamamlayan güzel çiftimizin muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Hoşça kalın arkadaşlar.